Arkadaşlar merhaba. Birim rehberi serimizde sıradaki birimimiz hançer balta lansçıları. Birim ağacında arkadaşlar atlılar için genelde sarı atlıları tavsiye ediyoruz. Yani bu atlılar diğerleri Yeoman'ı açıyoruz. Terfisi var. Diğerlerine hani eyalet süvarileri var. Bir de bunlar var. Bunlar arkadaşlar kışla kapasiteniz vardı. Fazla vardır diyelim. Fazladan da şeyiniz var elinizde. Künye kutunuz. O zaman açmayı tavsiye ediyorum. Sebebi hani bir nerf yiyor atlar. Buff yiyorlar. Bir şekilde daha güçlü hale gelir. Önümüzdeki sezonlarda çok öyle olacak gibi gözükmese de yani hep yeni sezon birimleri güçlü oluyor. Böyle gözükse de şöyle bir şarjını da atalım bu arada. Nereye kadar gidiyor ona da bakalım. Yani yeriniz olduğunda ekstradan birim açmak karlıdır arkadaşlar. Eğer siz de hani ne bileyim atlıda çok fazla doktrin açmışsınızdır ya da kışlanızda çok fazla atlı alternatifi olmasını istiyorsunuzdur. Ya da oranın atlıların baştan sona dolu olmasını istiyorsunuzdur. Her ne sebeple olursa olsun. Sıralamada en başlarda önermesek de sonlara doğru açabileceğiniz atlı birimlerdendir arkadaşlar. En azından burada damage'ini hani görün istedim. Beğenirseniz duruma göre açın. Ekstra bir özelliği yok. Şarj atabiliyorlar arkadaşlar. Tek özelliği o. Bir kere de şey yapmak istiyorum. Böyle okçularını oraya gönderip V'ye basayım. Bakalım yolda ne kadar damage yiyorlar. Mesela bu birimlerden mor atlılardan Armiger en çok kullanılan odur. Diğeri de sipahilerdir ki atlıların hepsi birçoğu diyeyim. Kahraman hasar cezası aldıktan sonra sipahilerde bu kahraman hasar cezası yok. Ve ekstradan mesela Armiger'in kötek skill'i vardır. Yani sonra benim komutanla birlikte hareket etme skill'i vardır ekstradan. Bu birimde maalesef eyalet süvarileri de bunda da yok. Umarım hani geçen zaman içinde bunu fark edip yani mor atlı olduğu için bunlara ekstradan birer özellik katarlar. Sonuçta silahları farklı. Silahlarına göre mantıklı olabilecek çerçevede birkaç özellik katarlarsa kullanması, oynaması daha keyifli olabilir. Bu arada atlıda aklıma gelmişken şunu hatırlatmak isterim bu videoda. Mesela hücum hasarını 225 arttırır diye lansçı doktrinleri vardır. Mor doktrinler. Genelde seçim kutularından onları alırız. Lansçı yazmayan birimlerde mesela Manastırdır, Husçar'dır, yani elinde uzun mızrak olmayan birimlere onların takılmadığını unutmayın. Bu birimde mesela lansçı dediği için bu birime o hücum hasarını arttıran doktorunu takabiliyorsunuz. Ama mesela keşiklere, şunları bunlara takamazsınız. Bunu da hatırlatmış olayım. Umarım işinize yarar. Beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.